Hareket etme lütfen, sadece söyle.
Sessiz ol.
Çok korktum Akşat. Uzun zamandır burada. Dur.
Kıpır, kıpırdama ve ses çıkarma.
Geri bas.
Sabit dur.
Nasıl durabilirim ki? Eğer ona git demezsem nasıl geri gidecek söylesene. Uzun zamandır burada zaten. Baksana, sokmaya hazırlanıyor galiba. Ama sana bir şey diyeyim mi? Zaten çok kızgındı. Seni görünce daha da sinirlendi. İşte gördün mü?
Kapa çeneni.
Ne düşünüyorsun ki?
Kapa çeneni.
Birini çağırır mısın artık?
Kapa çeneni. Bu kadar hareket edip gürültü çıkarırsan normalde yapmayacak olsa bile seni sokabilir.
Gerçekten mi? Lütfen onu durdur. Bir şey yap lütfen. Çok korkuyorum şu anda. Ah! Tamam, sabit duruyorum. Ve kımıldamayacağım. Söz veriyorum. Kımıldamayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Sessiz ol, sessiz ol.
Söz.
Sus. Guddan, hareket etme sakın. Sessiz ol. Kesinlikle kımıldama. Gözlerime bak.
Çok korkuyorum Akşat.
Gözlerime bakmaya devam et.
Yılan nerede peki söyler misin?
Yılan yok. Gözlerime bakmaya devam et.
Gitti mi? Tamam, öyle diyorsan eğer. Ama bacaklarımda ne var o zaman?
Bacaklarında hiçbir şey yok.
Ayağımı gıdıklayan şey de ne Akşat? Bacaklarımın üstünde ne var söyler misin bana?
Bacaklarında hiçbir şey yok.
Hayır var biliyorum. Var.
Bak lütfen bana bak.
Var diyorum.
Gözlerime bak Guddan. Gözlerime bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.